Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Geçtiğimiz hafta eğitimimiz vardı malumunuz olduğu üzere İstanbul'da. Eğitim nedeniyle video çekemedik. Ancak eğitim oldukça yüksek katılımla ve çok yurt içinden yurt dışından çok fazla ilginin olduğu güzel, bizim açımızdan oldukça tatmin edici bir eğitim oldu. Umarım faydalı bir eğitim olmuştur. Katılımcı arkadaşlara da hem teşekkür eder hem de saygılar sunuyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum. İki hafta tabii bu süreç dolar endeksinde şöyle bir toparlayacak olursak dolar endeksinde 107 bizim kırmızı çizgimizdi. 107'nin üstüne bir iğne atıldı ama şimdilik çok fazla doların güçlenmesi istenmiyor gibi. Ancak bu önümüzdeki dönem ben devamını bekliyorum. Yalnız kısa da sanıyorum sene sonu rallisi öncesi bir gevşeme ihtimali yüksek gibi gözüküyor. 10 yıllıklarda da keza yukarı yönlü 4.25 seviyesinin altında bir kapanış geldi. O tarafın gevşemesi biraz kripto, borsalar, efendime söyleyeyim altın gümüş tarafında olumlu olabilir gibi duruyor. Ancak tabii Trump'la beraber yeni bir belirsizlik sayfası <laughs> açılacağı belli, çok belli. Dün de işte BRICS ülkelerini Amerikan dolarının tahtını işte tehdit etmekle yani açıkçası itham edip BRICS ülkelerine doların rezerv para statüsünü değiştirmeye devam etmeleri şeklinde BRICS'e veya BRICS'le ticaret yapan ülkelere %100 gümrük tarifesi uygulamakla tehdit etti. Tabii bu önümüzdeki dönem her ne kadar barış süreci olsa da ticaret açısından savaşın çok daha alevleneceğini ben düşünüyorum. Yani önümüzdeki dönem savaş belki cepheden işte Ukrayna'da, şu anda Suriye'de, gerçi bizim işte Suriye ile Suriye'de olan harekat benzeri bir durum var malum. Trump'ın başkanlığa oturmasıyla artık ticaretin daha ön planda olacağı, ticari ekonominin daha ön planda olacağı, savaşın bu alana kayacağını ben düşünüyorum. Dolayısıyla burada da artık ekonomik anlamda, şimdi detaylarına değineceğiz, güçlü olmamız gereken bir zaman dilimi olacak önümüzdeki seneler. Ama ne derecede tabii buna hazırız. Bunu da beraber tartışacağız. Şimdi Borsa İstanbul tarafıyla başlayacak olursak, Borsa İstanbul'da bizim 2 aydır yayınlarda 8620 aylık desteğini söylemiştik. 8620 hafif işte 550 puan farkla güzel çalıştı. Grafikte de görüleceği üzere bir süredir yukarı yönlü bir hareket var. Şimdi 9750 ve 10.100 dirençleri var. 10.100 dirençleri var.
Bu haftada tabii faiz düzeltiyorum, enflasyon verisi gelecek. Enflasyon verisi şu anda en azından faiz indirimiyle ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylemleri var. Şimdi buna da öyle bir makro açıdan değinecek olursak, Cumhurbaşkanı Erdoğan 2021 yılında fiyat istikrarını kenara koyun demişti. Ondan sonra faiz <clears throat> indirimleri gelmişti. Şimdi bakacak olursak 2020'de faiz indirimlerinden sonra hem enflasyon hem dolar kuru ciddi manada sıçramış durumda. Neredeyse %40'ın altında bir enflasyon uzun zamandır görmedik. Şimdi 2024'te de yani geçen ayda ondan sonra faizle birlikte enflasyon da düşecek şeklinde bir ifade kullandı. Dolayısıyla yavaş yavaş ülke ekonomisinin önümüzdeki dönem faiz indirimlerine hazırlandığını düşünüyoruz. Ben bir süredir zaten PMI'lardaki eksi veriye dikkat çekiyorduk ve defakto bir durgunluktan bahsediyorduk. Resmi resesyonda kapıda demişiz 3 Eylül'de. Efendime söyleyeyim. Bugün İTO verileri açıklandı. Ondan sonra evvelsi gün büyüme verisi açıklandı ve büyüme verisinde peş peşe iki çeyrek eksi veri açıklanınca resmi olarak daha teknik olarak daha doğrusu resesyona girdiğimiz ortaya çıktı. Yani bir kör düğüm içerisinde, çünkü şu anda program, ekonomik program dolar kurunu tutup baskılayıp efendime söyleyeyim enflasyonu bu şekilde düşürme üzerine kurulu, ama bu şekilde de sadece faiz silahı olunca işte buna efendime söyleyeyim tasarruf tedbirleri eşlik etmeyince, başta para politikası eşlik etmeyince de diyelim ve daha önceki, yani şimdi açıkçası bunlar tabii resmi veriler. Yani şuna katılıyorum. Halkın hissettiği enflasyon, ki buna TÜİK de söylüyor, çok farklı. Çok daha yüksek. Yani şurada bile zaten tablo gözüküyor. Yani özellikle bu Naci Ağbal'ın 10.25'ten 19'a çıkardı. Sonra kendisine faizi savunanla aynı yolda yürümeyiz denildi. Önce Sayın Naci Ağbal, sonra Lütfi Elvan görevden alındı. Ve buradan itibaren kur, enflasyon ikisi de şurada ortadaki tabloda görüldüğü üzere patladı. Bugün de İTO verisi açıklandı. 3.07 Kasım enflasyonu diyebiliriz. Yıllık enflasyonda 57.99 geldi. Yani şimdi tabii bu hafta bizim enflasyon verimiz var. En önemli veri o olacak. Şimdi geçtiğimiz hafta tabii büyüme verisi eksi açıklanınca, teknik olarak resesyona girince bizim beklediğimiz üzere faiz indirim için kapı aralandı denildi ki haklı olarak.
Bu hafta açıklanacak TÜİK verisi, İTO'nun verisi biraz yüksek ama İTO'nun verisi bir süredir zaten TÜİK'in üstünde. Yani İTO verisi de bir düşüş eğiliminde gördüğümüz üzere tabloda. Dolayısıyla TÜİK verisi de eğer 2 civarında bir veri gelirse açıkçası aylık enflasyonda, çünkü işte Merkez Bankası'nın faiz indirimi için temel kriterine aylık enflasyonda belirgin ve kalıcı bir düşüş ifadesi. 2 ve altındaki veri direkt bence Aralık için faiz indiriminin kapısını aralar. Ben de bu 2 civarında bir veri bekliyorum açıkçası. Her ne kadar İTO verisi 3 üzeri gelse de daha önceki verilerde de bir sapma var çünkü farkındaysanız. Bunu ENAG'a koyarsak ENAG verisi tabii bambaşka bir şey <laughs> sayfa açıyor ve halkın hissettiği enflasyon da ENAG'a yakın. Her ne kadar metodolojisi tartışılsa da. Sorunumuz ne? Sorun özellikle önümüzdeki 12 ay enflasyonda hala işte 27-28 seviyesi gözüküyor. Sene sonu 44 ile falan bitireceğiz gibi gözüküyor. Dolayısıyla enflasyon hala kalıcı ve yapışkan. Enflasyon uzun yıllardır 40'ın altına gelmeyen enflasyon hala önümüzdeki en azından öngörülebilir olan 12 ay boyunca hala hayatımızda olacak gibi. Dolayısıyla faizle birlikte enflasyon düşecek, efendime söyleyeyim şeyle yani enflasyonun faiz indirimleriyle beraber düşeceği varsayımı biraz sorunlu geliyor, gözüküyor. Dediğim gibi ben zaten uzun zamandır sosyal medyada açıkçası bir kör düğümden bahsediyorum. Yani hem zaten resmi resesyon kapıda demişiz. Yani dolar TL'de tabii 2025 için en önemli araştırma sorusu olacak. OVP'de de ortalama 42 diye aklımda kalmış. Dolayısıyla önümüzdeki dönem faiz indirimleriyle beraber dolar TL'de de yukarı yönlü hareket görülebilir. Faiz indirimleri ile ilgili borsa, tabii şu anda borsadaki şu ilk slayda gelecek olursak 9750 10.100 burada piyasa yapıcı tabii faiz indirimleriyle ilgili bir şey bekliyor. Özellikle artık enflasyon verisi de 2 ve 6 çok faiz indirim için şey olur. Yani net bir şekilde mesaj verir. Bunun doğruluğunu yanlışını tartışmıyorum. Dediğim gibi halkın hissettiği enflasyon bambaşka. Ama matematiksel olarak baktığımızda şu anda dirence yaklaştırdılar ve faiz indirimleriyle ilgili piyasa bir pozitif haber duymak istiyor. Bu haber geldiği takdirde yukarı yönlü trendin devamı muhtemelen gelebilir. Ama faiz indirimleriyle ilgili, yani enflasyon hakikaten İTO gibi yüksek açıklanırsa bu sefer de faiz indirimi riske gireceği için ve hali hazırda zaten dirençler geçilmediği için burada biraz dikkatli olmak lazım. Yani burada veri odaklı düşünmek lazım. Ezbere yorum yapmaktan kaçınmak lazım. Gelecek verinin burada artık önemini sanırım herkes anlamıştır.
Yurt dışı tarafından Nasdaq kapanışı güzeldi. Yani Fibo direncine yaklaştı. İşte 21-22 bin burada zaten bir süredir burada ne aşağı verdiler. İşte her seferinde shortçu toplayıp yukarı bastılar. Bence yükselen trend hala devam ediyor. Ana yükselen trend burada devam edecek diye düşünüyorum. Sadece Nvidia belki endeksi aşağı çekme riski olabilir. Burada aylık trendini ben Nvidia'da bir bozulma görmüyorum ama kısada 125 ilk destek. Bunun altına eğer sarkarsa bilançosu da kötü değildi bence açıkçası ama beklentiler çok yüksek olduğu için Nvidia'da beklentiler yani oradaki bar çok yukarıda olduğu için işlerine geldiği gibi işte beklentinin altında <laughs> kaldığı gibi böyle izafi bir yorum yapıp bir süredir burada baskılanıyor Nvidia. Yoksa ana trendde de bunun da bir bozulma yok ama eğer burada bir silkeleme yapmayı düşünüyorlarsa da 125 ilk destek olarak bakılması lazım. 100 civarında da bir ana desteği var Nvidia'nın. Hep faiz indirimleri yan tahtalar için olumludur dedik. Efendime söyleyeyim ve IWM Russell 2000 ETF'i son zamanlarda takip ediyorsanız tüm zamanların rekorunu kırdı. Burada zaten bir Wyckoff Accumulation görmüştük. Yani bu yukarı yönlü devam ediyor gözüküyor. ABD borsalarında beklenen süreci en azından Ocak ayında Trump görevi alana kadar yukarı yönlü bekliyoruz. Aralık sonu, yani zaten bu 1932-2020 arasındaki seçim dönemi genelde bu şekilde olmuş. Belki Ocak ayı işte Aralık sonu Ocak ayı başı falan böyle bir yana şey olabilir, konsolidasyon olabilir aşağı hafif yatay. Sonra tekrar yukarı yönlü devam eder diye düşünüyoruz. Genel istatistik veri bu şekilde. VIX endeksi yani bu tabi genelde görünümün zayıflaması durumunda hedge pozisyonlar düşünülebilir şeklinde okunabilir. Burada her zaman pozisyon açmak değil de veya özellikle %100 de pozisyon açmak değil de %15 işte efendime söyleyeyim. Yeri geldiğinde baktınız artık piyasa bir şey yaptı, Nvidia'yı veriyorlar, basmaya çalışıyorlar vesaire. %20 neyse bir şey açıp hedge maksatlı. Yani hani spot'taki malların işte aşağı gelirse orada aşağıdan eklemek için bir hedge maksatlı düşünülebilir. Her zaman da aklımızda ekranımızda olmasında fayda var diye düşünüyorum ben. Sonuçta piyasa iki yönlüdür. Dolar endeksi 107 üzerinde ciddi manada güçlenir demiştik en son slaytta. Bakın 107 üzerinde hafif bir iğne attılar. Sonra oradan aşağı bastılar. Biraz baskılanabilir gibi burada. Ben öyle düşünüyorum. Özellikle sene sonu böyle Aralık ayı genelde pozitif geçiyor borsalarda. Ana yön yukarı bence hala dolar endeksinde ama özellikle Trump geldikten sonra burada dikkatli olmak gerekiyor. Ama yani sonuçta bir süre yatay hatta hafif aşağı konsolidasyon olabilir diye düşünüyorum.
10 yıllıklarda 4.25 üzerinde kalıcı olamadı. 4.25'ten aşağı geldi. Trendi de aşağı kırıyor gibi bir zayıflama mevcut. Dolayısıyla burada 10 yıllıklar ve DXY gevşerse bu riskli piyasalar için pozitif olur. Altın için gene soldaki desteği, buradan bir satış beklediğimizde şu mumla söylemiştik. Burada şurayı da vermiştik. Bakın buradan tepki beklediğimizde bir önceki YouTube yayında izleyebilirsiniz. Orada zaten söylendi. O beklenen tepki geldi. Şimdi burada 2720 geçilmedikçe hala şöyle Quasimodo dediğimiz böyle bir düşüş devam edebilir. 2350 aslında burada güzel alım yeri. 2350'ye gelirse altın güzel alım yeri bence. Ama işte 10 yıllıklar ve DXY'de ciddi manada gevşerse burada jeopolitik riskleri de bahane edip, çünkü bunu Putin ciddi kaldırdı. Petrol de gözü toprağa bakıyordu. Hatta ben tweet atmıştım o gün, hatırlıyorum. <laughs> Bu ikisini jeopolitik riskler şu anda ön planda olduğu için kaldırdılar. Ben aşağı yönlü bir şey daha bekliyorum altında ama yani 2720 üstüne atarsa da güçlü şekilde devam eder. Ana yön orada da bence yani düşüşlerde alım fırsatı olacağını düşünüyorum. Altında sadece hızlı bir şekilde 2800'lerin üstüne çıktık. Yani burada 3000 direnci öncesi bir düzeltme gibi Trump'ı da bahane ettiler biraz. Altın ETF'lerinde satış geldi. Bitcoin aldılar. Bitcoin'de de zaten Trump işte ben Bitcoin başkan olacağım falan diye bir şeyi vardı biliyorsunuz seçim öncesi. Dolayısıyla burada bizim zaten bir Şubat ayında yaklaşık işte 9-10 ay almış. Beklediğimiz şekilde devam ediyor. Bitcoin şu sağ omuzu yaptı, yukarı kırdı. Şimdi 100.000 psikolojik direncinde buradan aşağıda salmadılar. Düzeltme yapsa aslında güzel bir düzeltme satın alış imkanı verecek. Haftalık kapanış böyle bir çekiş olabilir belki. Sanki 100.000 üstünü zorlayacak gibi açıkçası. Negatif uyumsuzluk da var. Günlükte özellikle Bitcoin'de. Aşağıda gelse aslında sert bir düzeltme yapacak gibi ama salmadılar piyasayı. Dolayısıyla burada belirli bir miktarla bence hala yukarı en azından bir hareket, 100.000 üstüne bir hareket beklenebilir diye düşünüyorum. Bitcoin genelde ilk ve son çeyrek pozitif gösteriyor. MicroStrateji yayınlarda anlatıyorduk. Çok hızlı %250 civarına gitti. Ondan sonra 550 civarından orada da bir tweet atmıştım. İşte buralardan kar satışı gelmeli diye. Hızlı gitti. Yani bir düzeltme yapıyor şu anda. Bitcoin'de tabii Stratejiyle korele. Yani MicroStrategy'deki düzeltme sonrası Bitcoin'daki ana yönün yukarı olacağını düşünürsek burada da yukarı yönlü gene fırsatlar olacağını düşünüyorum. Burada mining hisselerini arada paylaşıyorum Twitter'da. Bunlarda da güzel fırsatlar olabilir. Brent petrol bence hala <laughs> aşağı yönlü ama ne zaman burada ana trendi, ana desteği daha doğrusu kırmaya yönelse işte Rusya'dan nükleer tehdidi geliyor, İran'dan bilmem ne saldırı haberi geliyor. ABD'nin şu anda dünyada en fazla petrol satan ülke olduğunu gerçeğiyle burada hala yukarı yönlü riskler var ama bence hala ana yön aşağı. Önümüzdeki hafta istihdam verileri gelecek. Özellikle tarım dışı istihdam ve işsizlik verisi önemli olacak. Goldman Sachs'ın raporuna göre tarım dışı istihdamda yüksek bir rakam bekleniyor. Bu da tabii faizlerin ve enflasyonun uzun süre yüksek kalacağı, Trump'ın gümrük tarifesi, efendime söyleyeyim tedbirlerinin de enflasyonist beklenti yarattığını görüyoruz. Her ne kadar petrol aşağı yönlü olsa da önümüzdeki dönem hala enflasyon, yani özellikle piyasalar işsizlik verisi şu şekilde 4.1 gelirse bence pozitif. Yani şu Goldman Sachs'ın beklentisi şeklinde gelirse piyasa bunu pozitif olarak okuyacaktır diye düşünüyorum. Fed şu anda aslında soft landing'i başaracak gibi duruyor. Zaten 2 senedir biliyorsunuz piyasalar yukarı yönlü. Yani resesyon kelimesi filmin sonu gibi ama 2 senedir burada rally'yi kaçıranlar da var. Dolayısıyla bu olguyu iyi okumak gerekiyor. Şu an için yani şu şekilde bir veri gelirse bence şu anda resesyon için çok erken diyebiliriz. GDP hala güçlü. Evet, bizimle çalışmak isteyenler de buradan bize ulaşabilir. Şirketlerine danışmanlık almak isteyenler olabilir. Ondan sonra analizlerimizi beğenenler grubumuza katılabilir. Evet, genel olarak tablomuz bu şekilde. Önümüzdeki hafta bizde enflasyon verisi ve Amerika tarafında da istihdam verisi önemli olacak. Bunları takip edeceğiz. Dediğim gibi ezbere yorum yapmaktansa veri tabanlı düşünüp veri tabanlı hareket etmek hem kararlarınızın daha bilimsel bir altyapıda alınmasına hem de aldığınız kararın içinize sinmesine imkan veriyor. Umarım yayınlarımızdan yeterli şekilde faydalanıyorsunuzdur. Paylaşırsanız sevinirim. Katıl butonuyla malumunuz her şey artık abonelikler ücretli. Financial Times'ı, Bloomberg vesairesi falan. Katıl butonunda sadece bu yayınların daha bilimsel, daha veri içeriklerinin daha güvenilir, daha zenginleşmesi nedeniyle bu tarz böyle ana mecmualara işte kayıt olmak için oluşturduğumuz bir şey. Yoksa grup vesaire asıl güncel bilgiler işte son yansıdaki Veriler üzerinden, oradaki hatlar üzerinden bize ulaşırsanız sağlıyoruz size. Evet, uzatmaya gerek yok. Çok teşekkür ediyorum. Umarım güzel bir hafta olur, sağlıklı bir hafta olur her şeyden önce. Herkese saygılar sunuyorum. Allah'a ısmarladık.